Evet kardeşlerim, kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle buluşmak ne güzel. Şimdi sıkıştırma operasyonlarını göreceksiniz. Ekipleri fare gibi kafana kıstırdık ve darmadağın ettik kardeşlerim. Çok acı çektiler. Çok acı çektiler ve ekranlarda göreceksiniz kardeşlerim. Sonuna kadar mutlaka izleyin. Keyifli seyirler diliyorum.
Çatlı hadi oğlum. Çatlı. <laughs> Ananı. <laughs> Ya, dur dur şunu şunu öldür, lootunu al. Şunu öldür, lootunu al. Biri bomba attı. Kendini öldür. Aa, sana atıyor. Kaç kaç lan, yanında yanında kaç. Hayır bak oraya gitme, seni öldürür. Seni öldürür. Öteki ar- arkadaşını kaldırmasın bak, dikkat et. Dur dur bakayım açacak mı mikrofon? Hey hey. Mikrofon var mı?
Mikrofon var mı?
Mikrofon.
Mikrofon.
Oo sıkıyor.
Oo, sıkıyor.
Aa bot bot.
Aa, bot bot.
Dikkat et içeride, içeridekine.
Dikkat et.
Ses ses.
Mi, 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 mik var mı?
Oğlum e,
Mik, mik var mı?
Mik.
Mik mik.
ses ses.
Aa içeri girdin lan.
Aa, içeri girdin lan.
Alo.
Lan ne yaptın?
Lan ne yaptın?
Mikrofon var mı?
Mikrofon var mı?
Geliyor.
Geliyor.
Evet.
Evet.
Silah bıraktım. Bıraktım. Ya bak bak şuradan bot gidiyor, onu da al. <laughs> Kardeş şu- iyidir iyi, sıkıntı yok. Ya şu arabayı çek de beraber gidelim
Ananı ya.
Ananı ya.
bari ya.
<laughs>
Biz, bizim araba bizim arabayla vur kardeşim onu. Belki çıkar ya. Ha bot geldi bot.
Aa geldi lan, geldi lan.
Değil, değil.
Sivaslı, Sivaslı.
Hakkınızı, Hakkınızı helal edin ya.
Kardeş bunu çekmemiz lazım bak. Ona göre. <laughs> Uğur Discord'a atacağım bunu, dur dur.
Araba, araba, arabayla, arabayla bir vurmaya çalışsana, belki gider ya araba oradan. Bir vurmaya çalışsana. Size denk geldi ya.
İkili oynuyoruz ya, ikili.
Bu kaçıncı oldu bugün? sekiz, onuncu, sekiz, onuncu belki de ya. Harbi, harbi vallahi bu onuncu, onuncu size denk geldi yani.
Ya bizim arkadaşı. Biz akşam iftardan sonra oynuyoruz da şimdi ikiliye girdik. Normalde ben as yediyim. Burada kasmıyorum da. Bura önemli değil. Ondan öyle dalıyoruz her yere. Sen, sen bir daha dene. Sen, bak sen bir daha dene kardeşim. Vallahi seni vurmayacağım.
Ya bir vursana sen, vur vur olsun.
Yemin ediyorum bak. Ama oruçlu oruçlu söylüyorum. Şu bizim arabayla şu masanın oradan vur bak. Masanın oradan.
Vur arabayla vur vur sen arabayla vur. Bir daha böyle tuzağa düşmesin kimse. Aynen. <laughs> Çalışan bir araba olsa
Bu Ersin Yekin şey yapıyordu. Şöyle uçuyordu.
ev gibi araba oldu orada.
Vay anasını avradı. <laughs> Kardeş benim yaş yirmi yedi yirmi sekiz. Oğlum bu amına koyayım. Bu kulübeyi nasıl inşa etmişler? Geçen gün Güner'e gidiyordum ben. Uğur. <laughs> Gel sana mermi mermi bir şey lazım mı? Bak kar doksan sekiz var gel.
Ulan ya. Biz de var ya.
Ya kardeşim o kadar mı şeyiz yani oyun için, tövbe estağfurullah. Oruçlu oruçlu sana yalan mı söyleyeceğiz?
Ulan var ya o kadar uğraştık ki siz, size. At elinde patlayacak.
O kadar da bak lan kendini öldürdü.
<laughs> Ulan oğlum ya.
O-
<laughs> Adamın elinde patladı bomba ya.
Adam kendini öldürdü. <laughs> Ben öldüreceğim.
Ulan bak adam adamlar Sivas'ta herhalde. Arkadaşı mı?
Tepeden bakıyor ya. O da ona sürünüyor. Sen çıkma hiç, o yaklaştı ona.
Oğlum niye sıkmıyor?
Sis attı. Kalktı adamına gidiyor.
Bence ben bunu öldüreyim ha.
Sisin içine giriyor. Girdi. Sen öldürme, sen kaldır.
Çok bak çok hödük oyuncu ha. Bak bunu.
Sen, kaldırsın sen direkt bayıl ama.
Enemies ahead!
Tamam bayılacağım işte direkt.
Diğeri siste. Tamam işte bak aynen. O da tayın kayanın arkasında orada.
Bak diğeri de şurada.
Sen korkak adam geliyor. Sen mi Lan onları. Geliyorlar araç.
Salak.
Cesaret topluyorlar.
Seni orada öldürsem öldürürdüm amına. Aptala bak. Alamam.
Yine birini yıkabiliyorsan yık da içeri. Bomba atıyor. Yo. Neyse bayıl ha. Gelsinler aman.
Bir tanesi geliyor arkada.
Tamam tamam gelsinler. Geliyor ikisi de.
Bayıltayım mı şunu?
Birini bayılt. Siktir.
Bekle bekle bekle.
Hadi.
Lan gitsene. Salak.
Evlat. Evlat. Do you hear me? Do you hear me?
Türk lan Türk.
Open the mic, mic. Kaldırıyor bak.
Dur kaldırsın direkt bayıl bak. Bayıl, direkt bayıl tamam mı? Kafaya dikiz yap.
Open the mic.
Kaf kafa kalktığı an öldür.
Bro. Bro.
Kafa kalktığı an öldür.
<laughs> Aç. Bro. Mic, mic, mic. Open.
Oo bunların ne var lan?
Open the mic. No, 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 no.
Bomba atıyor.
No lan. Aç lan, adamını öldürecek ama. Şşş. Mic aç oğlum, mic.
O zaman sen öldür, kili sen al oğlum.
Mic, mic, mic. Siktir ne yapacak?
Kaldırıyor arkadaşını kaldırıyor. Öl öleceksin şimdi ama.
Mic oğlum, mic. Mic aç, mic. Mic.
Kaç diyorsun. Hoparlör açıyor duyar zaten ama.
Ses olsun. No, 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 no.
Ölecek ölecek ya.
No, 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 no. Nice. Nice bitch. Bas, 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 bas.
Aa.
Kurşunu bas. Sis at. Aferin.
Sis atıyor.
Helal sana be. Komando ya. Komando bu ya. Komando musun sen bakayım? He? Çeti aç, çeti çeti. Ne oldu ya? Sıkıştınız bu bayan herhalde. Ha?
Ne bayanı, adı Osman amına.
<laughs> Osman. Osman. Osman olmadı işte bak. Chat açmıyorsun. Osman ağa. Hey. Aferin sana, aferin. Öpücük yap, öpücük. Nice. Ha, daha çok namaz kılarsın sen. Açacağım. Şu chat'i aç da konuşak. Açacağım. Arabayı kaldıracağım, merak etme. Tamam. Onun bir yöntemi var. Duyuyorsun biliyorum. İsmini söyle bakayım. Tavayla ne yapacaksın ya? Evet, hareketini çek oğlum. Mikrofonu açarsan arabayı çıkaracağım oradan. Abi görmüyorum.
Tek kişi mi? Kaç?
Dur dur bakacağım, görmüyorum. Görürsem söyleyeceğim. Tek kişi, tek tek tek.
Tek. Bayılıyorum.
Bayıl bayıl. Hadi oğlum. Dışarıda dur, öldürsün seni bak. Kaçma içeri, öldürsün.
Oğlum vallahi kesin kız ya bu, ben sana söyleyeyim. Hazırlan geldi. <laughs>
Hey buddy. Dostum. Duyuyor musun?
Arap lan bu.
Duydun mu? Bassana lan. Do you hear me? Do you hear me guys? What's up? Ananı sikeyim.
Aa biri sıkıyor ona lan.
Ya nereden çıktınız ya? Geri zekalılar ya. Şuna bak. Suriyeli. Do you hear me?
Lan Suriyeli senin kafanı sikeyim ben. Lan Suriyeli.
Abi.
Duy- duymaz gerçi de.
Dur içeride
Kulübede sıkıyor lan bunları.
ping var lan bu salakta. Şey, şu içerideki adamdan korkuyorlar ya. Baksana şunlara. Yaklaşamıyorlar. Sal salak herifler.
Vallahi ya. Bak arabaya gidiyor amına.
Ya var ya bana tam sis atıyordum ya.
Var ya salağın tekini öldün ya, Allah çarpsın.
Yalnız bunda hile var daha, direkt öldürdü beni.
İnşallah kendini bombayla patlatır ya şu adam.
Lan öldüm şeref.
Salağa bak, ara- arabayı patlatmaya çalışıyor.
Geri zekalı.
Ne yapıyor bu?
Evet kardeşler. Gördüğünüz gibi üç ekibi sıkıştırdık ve adamlar işkence çekti. Kulübe içerisinde adeta işkence çektirdik adamlara. Yapacak bir şey yok kardeşlerim. Bizim stilimiz bu. Crazy My Bro ile sıkıştırıyoruz. Sabrediyoruz ve sıkıştırıyoruz. Sonucu alıyoruz. Bu şekilde içeriklerin gelmesini istiyorsanız abone olmayı, like atmayı ve yorum bırakmayı unutmayınız. Bir sonraki sıkıştırmalarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.